عيد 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 مبارك، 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 عيد عيد مبارك.
Aca. Aca bak.
وخير الله دوما يحتوينا، فبعد تبتل ودعاء ليل أتانا عيد رب العالمين، أتانا عيد رب العالمين. سرور الكون يعجز أن يفينا، وخير الله دوما يحتوينا، فبعد تبتل ودعاء ليل أتانا عيد رب العالمين، أتانا عيد رب العالمين.
عطاء من كريم ذي هبات ونور للعباد المسلمين، إليه الحمد من بالجود أعطى وأرسل فضله الواسع.
Yusuf burada. Yusuf nerede? Yusuf burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
İsminiz nedir?
Taha abi.
Taha abi. Taha abi, Kurban Bayramı hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Allah'a hamdolsun abi. Allah bizi Müslümanlarla beraber bir araya getirdi. Çok şükür Allah'a hamd ediyoruz. Abi diyeceğim şeyler bu kadardı. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ablacığım hoş geldin.
Ayaldık.
İsmin ne?
Maşita.
Maşita abla. Bugün bayram.
Evet.
Bayramı seviyor musun?
Evet.
Niçin? Harçlık için mi? Şeker için mi? Bayram olduğu için mi?
Bayram olduğu için.
Aferin sana. İyi bayramlar.
Evet.
Abicim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
İdris Ali.
İdris Ali. Kurban Bayramı hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani Kurban Bayramı'nda böyle kurban kesiyoruz. Mesela diyelim böyle kurban kesiyoruz. Harçlıkları topluyoruz. Böyle ders dinliyoruz. Çok iyi yani. Çok seviyorum.
İyi bakalım. Bundan sonra gezmeleri mi çıkacağım?
İnşallah çıkacağız. Allah nasip eder.
İnşallah. Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Melike Tan.
Melike Hanım. Kurban Bayramı geldi. Kurban Bayramı hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani Kurban Bayramı heyecanlıdır. Güzel. Yani vakitlerimiz Müslüman kardeşlerimizle geçiyor. Yani bizim için heyecanlı.
İyi, teşekkür ederim ablacığım.
Rica ederiz.
Abicim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İsminiz nedir?
İsmail.
İsmail abi. Kurban Bayramı hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Allah'a hamdolsun. Bugün bayramda geldik mescidimize, namazımızı kıldık. Bayram namazımızı. Allah Azze ve Celle bizi bir araya getirdi. Başka şehirlerden de abilerimiz geldi bayramımıza. Kurbanımızı keseceğiz inşallah. Kurban keseceğiz bu bayramda. Yani bu kadar. Başka diyeceğim bir şey yok.
Çok teşekkür ederim abi. Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin ne?
Raya.
Jayya abla. Nasılsın?
İyiyim.
Bugün bayram. Nasıl bayram, güzel mi?
Güzel.
Ne kadar güzel?
Bu kadar.
Bu kadar? Ne kadar?
Daha çok.
Daha çok. Kocaman. Büyük. <laughs> İyi bayramlar abla.
Bayramlar.